Şimdi arkadaşlar yeni bir sayfa oturum kullanıcısı ya da üye olmayan giremeyecek bir sayfalar oluşturacağız. Önemli sayfalar mesela. Burası önemlidir. Üye olmayan giremez. Ama bunu öncelikle bir çıkış yapmamız lazım. Sebebi şudur. Siz bu sayfaya bir kez girdiğinizi düşünün. Ve bunu direkt şu çarpıdan ya da şuradaki çarpıdan kapattınız. Bir dakika önce onu bir şurasını kopyalayayım. Kapatıyorsunuz buradan. Sonra tekrar gelip aynı siteye tekrar giriş yaptığınızda bu siteye direkt doğrudan girebiliyorsunuz. Bu tarayıcıdan, bu çarpıdan kapattığınız için. Ama ben buraya üye olmayan giremez diye bir kısıtlama koyarsam yine çarpıdan kapattığınızda tekrar da buraya giriş yapabilirsiniz. Yalnız buraya bir çıkış yapacağım. Çıkış oturum kapat olacak. Bu çıkışımızı bu tarayıcının çarpısından değil de buradaki çıkış yazısından ya da oturumu kapat yazısından çıktığımız takdirde, yani demek istediğim şu, bazı sitelerde bazı kısımlara üye olmayan giremiyor. Üye olduktan sonra giriş yapıyorsunuz ve bu sayfaları kapatırken şu çarpıdan kapatıyorsunuz. İleride tekrar açmak istediğinizde aynı sayfaya üst tarafa isim yazdığınızda üst tarafa sayfanın adresini yazdığınızda Enter'a bastığınızda tekrar aynı sayfaya girebiliyorsunuz. Sebebi tarayıcının bu çarpısından kapatmaktır ve tarayıcı bazen bu şifrenizi kullanıcı adınızı otomatik kaydedi sizin yerinize otomatik olarak açabiliyor. Ama alt tarafta yazacağımız çıkış yazısına ya da butonun artık nasıl olursa buna tıkladığımızda oturumu kapatmış olacağız ve bu şekilde direkt buraya giremeyeceğiz. Buraya adresimizi yazarak giremeyeceğiz buraya. Onun için buraya bir çıkış oluşturmamız gerekiyor. Buraya çıkış yazısını yazıyoruz. İsterseniz buton koyabilirsiniz, isterseniz resim koyabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben anlatmak açısından basit olsun diye geçiyorum. Yazıyorum bunu. Çıkışı işaretledim. Üst tarafta yine data kısmında menüsünde buradan bakın oturum kapat kullanıcısı var. Ona tıklıyorum. Tıklanan bağ seçim çıkış. Çıkışı seçtim ya, ondan dolayı buraya seçim çıkış olarak gösterdi. Bitince buraya git. Yani çıkış yaptıktan sonra çıkış butonuna bastıktan sonra giriş sayfasına dönsün. Tamam diyelim. Çıkış yaptıktan sonra giriş sayfasına gidecek. Tekrar giriş yapmak zorunda kalacaksınız. Tamam diyoruz. Ctrl S ile kapatıyoruz. Pardon, kaydediyoruz. F12'ye deneyelim. Burası önemlidir. Üye olmayan giremez. Evet, çıkış dedim. Üye giriş tarafına girdik. O sayfaya girebilir miyiz? Girebiliriz. Bakın buraya kopyalayalım ismi. Tekrardan başka bir yere yapalım. Enter diyelim. Sayfaya giremedik. Evet. Demek ki biz bu sayfaya Ya kısıtlayıcı girdik. Burada biraz sayfanın başlığına, evet. Buraya bir kısıtlayıcı girmişiz. O yüzden bakın, anlatmaya çalıştığım buydu. Bu sayfayı Dreamweaver'da bile test etmek için F12'ye basıyorum. Direkt beni giriş sayfasına yönlendiriyor. Bu kısmın şuraya istediğiniz şekilde test 2 giriş yerine önemli. Bakın önemli nokta PHP işareti tıklıyorum. Tekrardan beni girişe yönlendiriyor. Bunu artık hiçbir şekilde giremezsiniz. Üye kaydınız varsa üye giriş yapmadan bu sayfaya önemli olan kısma giremezsiniz. Buraya kısıtlama koymuşuz. Ben bunu anlatmadım. Bundan sonraki videoda bu kısıtlamayı anlatacağım. Bunu nasıl kısıtlıyoruz? Bu videoda bu kadar.